19 Aralık katliamını unutmadık, unutturmayacağız. İnsan Hakları Derneği 16-17 Kasım 2002 yılındaki genel kurulunda 19 Aralık gününü cezaevlerinde insan hakları için mücadele ve dayanışma günü olarak ilan etmiştir. İnsan Hakları Derneği olarak katliamın sorumlularının ve faillerin yargılanmasını talep etmeye devam edeceğiz. 23 yıl önce 19 Aralık'ta ağır tecrit koşullarını dayatan F tipi hapishanelerini protesto etmek amacıyla açlık grevinde olan mahpuslara yönelik 20 hapishanede eş zamanlı bir operasyon başlatıldı. 3 gün süren ve televizyonlarda canlı olarak gösterilen bu operasyonda 30 mahpus ve 2 kamu görevlisi olmak üzere 32 kişi hayatını kaybetti. 300'e yakın mahpus yaralandı. Dışarıda ise bu katliamı protesto gösterilerinde 2145 kişi gözaltına alındı ve bunların 58'i tutuklandı. Katliamdan kurtulan mahpuslar ağır işkence ve tecrite maruz bırakıldı. Haklarında dava açıldı. Kimyasal gazların kullanıldığı ve dehşetin yaşatıldığı bu katliamın ne sorumluları ne de failleri yargılanabildi. Açılan davalar engellendi, kullanılan kimyasal gazların niteliğinin araştırma talepleri sonuçsuz kaldı. İnsan yaşamını korumak zorunda olan devlet bu yükümlülüğünü yerine getiremediği gibi bizzat sorumlusu olmuştur. 19 Aralık katliamının yıl dönümü vesilesiyle katliamın yaşanmasında sorumlu olan tüm faillerin yargılanmasını ve adaletin sağlanmasını, ağır tecrit ve izolasyon uygulamalarına son verilerek F tipi yüksek güvenlikli, S tipi ve Y tipi hapishanelerin kapatılmasını, mahpusların tahliyelerini engelleyen idare ve gözlem kurulunun kaldırılmasını, işkence ve kötü muamelelere son verilmesini, sorumlu olanlar hakkında etkin soruşturmalar açılmasını, mahpusların adil yargılanma, sağlık hizmetine erişim, yeterli beslenme, hijyen koşullarına, kültürel ve sosyal haklara, avukatları ve aileleriyle görüşebilme haklarına erişimin ayrımsız bir şekilde sağlanmasını, yaşam hakkının korunması, ölümlerin önlenmesini, hapishanede yaşamını devam ettiremeyecek denli ağır hasta, engelli ve ileri yaşta olan mahpusların tahliyelerinin sağlanmasını talep ediyoruz. İnsan hakları savunucuları olarak 19 Aralık katliamının sorumlularının peşini bırakmayacağımızı ve süregelen tüm hak ihlallerine karşı duracağımızı, mahpusların insan onuruna uygun bir yaşam sürmesi için mücadeleye devam edeceğimizi kamuoyunun bilgisine sunuyor. İnsan Hakları Derneği Merkezi Hapishaneler Komisyonu.